Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyenler, bu bölümde inşallah dünyada var olan, yaratılmış olan her şeyden, hatta kendimizden, kendi yaratılışımızdan ders çıkarmamız gerektiği ve ibret almamız gerektiği konusuna değineceğiz inşallah. Bu alemde yaratılan her şeyden bir ders çıkarılmalıdır. İnsan yerin ve göğün yaratılışına, kendi yaratılışına, gözümüzün, kulağımızın, başımızın, gövdemizin, elimizin, ayağımızın, dilimizin, her şeyin yaratılışına bakıp bundan ders çıkarmalıdır. Tefekkür etmelidir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde bizleri tefekküre, düşünmeye davet etmektedir. Çünkü düşünen insan, tefekkür eden insan birçok dersler çıkarır, birçok hatasını anlar ve bu hataları telafi etme yoluna gider. Ve ileriye yönelik de başarı elde eder. Çünkü tefekkür etmiştir. Bu yüzdendir ki hadislerimizde buyurulur ki bir saat tefekkür 70 yıl ibadet etmekten daha üstündür. Çünkü bu bir saatin belki öyle bir sonucu olabilir ki 70 yıla bedeldir, daha üstündür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir buyruğunda çocuklardan 5 tane ders almamız gerektiğini bize öğütlüyor. Çocuklardan, yani hepimizin geçirmiş olduğu bir dönem, yaşımızın küçük olduğu dönem. O dönemlerden dahi çıkarmamız gereken dersler var. Çocuklardan Peygamber Efendimiz ne gibi dersler çıkarmamızı istiyor? Mesela birincisi buyuruyor ki, çocuklar çok ağlarlar. Ağlamak bir meziyettir, bir güzelliktir, ayrıcalıktır. Bunu birçok insan fark etmez, anlamaz. Ağlamanın kötü bir şey olduğunu zanneder. Halbuki ağlayan insan duyguları ölmemiş insandır. Bir kimsenin mazlumiyetine, bir kimsenin haksızlığa uğramışlığına ağlayabilen insan yaşıyor demektir. İnsandır demektir. Ama hiçbir şeye ağlamayan insan, tabi rahatsızlığı vardır, o ayrı bir konu. Normal, sağlıklı bir insan için söylüyorum. <coughs> Mazlumun durumunu görüp de ona üzülmeyen, kalbi kırılmayan, hüzünlenmeyen ve gerektiğinde de ağlamayan insan ölmüştür. Artık ondan bir hayır gelmez. O yüzden ağlamak bir meziyettir. Sadece Ehl-i Beyt aleyhisselamın musibetlerine, İmam Hüseyin aleyhisselamın Kerbela vakasında yaşadıklarına ağlamayı kastetmiyorum. Onlar en güzel ağlamalardır. Allah katında en değerli ağlamalardır. Fakat insanın günahlarından ötürü de ağlaması en değerli gözyaşlarındandır. Allah korkusundan insanın bir secdeye varıp secdede gözyaşı dökmesi, cehennemi düşünüp, ölümü, kabri, <coughs> hesabı, kitabı düşünüp gözyaşı dökmesi Allah nezdinde en değerli şeylerdendir. Çocukların bir özelliği ağlamalarıdır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, keşke büyükler de bunlar gibi olsaydı. Yani büyüklerde de gözyaşı olsaydı, Allah rızası için dökülen gözyaşı olsaydı. Çocuklardaki ikinci özellik, onlar toprak üzerinde oturuyorlar ve hiç çekinmiyorlar. Toprak üzerinde oturmaktan maksat yani onlarda kibir yok, onlarda büyüklenme yok. Hiç gördünüz mü küçük bir çocuk kaldırım taşının üzerine oturacağı zaman oturmayayım üzerim kirlenir, üzerim tozlanır dediğini gördünüz mü? Normal şartlarda yoktur. Hiçbir çocuk bunu düşünmez. Toprağa da oturur, külün içine de oturur, suyun içinde de oturur. Nerede oturduğuna bakmaz, o oyununa bakar, oynamaya dalmıştır. Peygamber Efendimiz çocukların kibirli olmadığını vurgulamak istiyor. Toprak üzerinde otururlar, yani kibirli değiller. Biz de kibiri bir kenara bırakmakla mükellefiz. Kibirli insan Allah'ın düşmanıdır. Şeytan neden Allah'ın huzurundan kovuldu? Kibirlendiği için. Biz de eğer kibirli olursak biz de kovuluruz. Allahu Teala <coughs> Kur'an-ı Kerim'de kullarını, güzel kullarını vasfederken ne buyuruyor? Onlar yeryüzünde mütevazı bir şekilde yürürler. Yani böbürlene böbürlene yürümezler. Elbiselerini yere sürükleye sürükleye yürümezler. Eski Arap cahiliyetinde bu varmış. Büyüklenmek isteyen elbisesini yerde sürükleye sürükleye yürürmüş.
Kibirli insan, yani aynı ördek yürüyüşü gibi, ördek nasıl göğsünü öne sürer, kafası da biraz arkadadır. Ördek yürüyüşü gibi kibirlene kibirlene yürümeyin. Mütevazı olun, insanlara karşı kendinizi büyük görmeyin. Hazreti İsa aleyhisselam ne buyuruyor? Bitki nasıl yumuşak yerde yetişiyorsa, yumuşak toprakta yetişiyorsa, hikmet de mütevazi kalplerde yetişir. Bir insan hem kibirli hem de hikmet ehli olabilir mi? Olamaz. Olamaz. Hikmet hangi kalplere yerleşir? Mütevazı olan kalplere. O zaman biz de insanlara karşı tepeden bakmamalıyız, mütevazı olmalıyız. Evet, çocuklardaki diğer özellik <clears throat> kavga ettiklerinde kin gütmezler ve çabuk barışırlar. Gerçekten de öyledir. Hepimiz bu çocukluk dönemini yaşadık. Hepimizin çocukları var. Allah bütün evlatlarımıza sağlık versin. Hepsinin yaşantısında bunu görüyoruz. Çocuklar birbirleriyle oynarken kavga dahi etseler, birbirlerine vursalar dahi 5 dakika sürmez, bir bakarsın ki tekrar beraber oynuyorlar. Ve 5 dakika önce yaptıkları kavgayı hiç hatırlamazlar bile. O kavgadan dolayı kalplerinde birbirlerine kin de beslemezler. Her gün yine bir araya gelip yine oynarlar. Kalplerinde kin tutmazlar. Bu alabileceğimiz en güzel derslerden bir tanesidir. Çabuk barışırlar. Yani <clears throat> sen bana yan baktın meselesinden dolayı 10 yıl, 20 yıl birbirine küsülü kalanlarımız var. Çok basit bir meseleden sen yolda beni gördün ama selam vermedin meselesinden dolayı bir ömür birbiriyle konuşmayan insanlar var. Cehaleti görüyor musunuz? Çok basit dünyevi meselelerden dolayı birbirine küsülü olanlarımız var. Ve işin kötü yanı da budur ki eskiden mesela köy yerlerinde falan bir ağsakal yaşlılarımız, büyüklerimiz araya girdiğinde insanları barıştırabiliyordu. Bir hacı araya girdiğinde insanları barıştırabiliyordu. Bir alim, bir hoca geldiğinde zaten orada kan bağışlanırdı. Yani o kadar önemliydi. Ama bugün <clears throat> 10 tane hacıyı, 5 tane alimi, ağsakalları bir araya getiriyorsun ama 2 kişiyi barıştıramıyorsun.
Maalesef durum bu açıdan hiç iyi değil. İşte o yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyuruyor ki keşke siz de çocuklar gibi olsaydınız. Yani kavga ettiğinizde kin gütmeseydiniz ve çabuk da barışabilseydiniz. Bizim her birimizin görevi bu. Peygamber Efendimizin arzu ettiği bir Müslüman olmak. Allah'ın arzu ettiği bir Müslüman olmak. O yüzden kin ve nefreti bir kenara bırakmakla mükellefiz. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam buyuruyor ki, iki mümin 3 gün küsülü kalsa, İmam Muhammed Bakır aleyhisselam bizim 5. imamımız. 12 imamlardan 5.si. Buyuruyor ki, iki mümin 3 gün küsülü kalsa ben onlardan beriyim. Ben onlardan beriyim. Bu ne kadar ağır bir cümle değil mi? Biz diyoruz ki 12 imamlar bizim imamlarımız. İmam Muhammed Bakır bizim 5. imamımız. Biz onu imamımız olarak kabul ediyoruz ama acaba o bizi bir Ehl-i Beyt dostu olarak kabul ediyor mu? Buyuruyor ki iki mümin 3 gün küsülü kalsa ben onlardan beriyim. <clears throat> Oradan bir tanesi dedi ki ey Resulullah'ın evladı, peki birinin suçu yoksa o zaman ne olacak? İki kişi küsülüler ama birinin suçu yok, biri haklı. O zaman ne olacak? İmam Muhammed Bakır aleyhisselam buyurdu ki, o haklı olan da suçu olanın yanına gidip kusura bakma ben hatalıyım demelidir ve barışa neden olmalıdır. Çok zor bir şey. Hem haklı olacaksın hem de ben hatalıyım deyip barışa vesile olacaksın. Bunu kim başarabilir? Bunu gerçek iman sahibi başarabilir. Bunu gerçek Ehl-i Beyt dostu başarabilir. Nefsini gerçekten eğitmiş bir kimse bunu başarabilir. Tabii bir insan eğer zarar veriyorsa, yani ben bununla diyalog halinde olursam hep zarar göreceğim düşüncesi varsa, küsülü olmamak kaydıyla, kin beslememek kaydıyla ondan uzak durabilirsin. İlla her gün bir araya gelip çay içmek, muhabbet etmek zorunda değilsin. Uzak dur. Ama küsülü de olma. Sen falancayla küsülü müsün diye sorulduğunda hayır diyebil.
Kalbinde ona karşı kin gütme. Tam tersi, elini duaya açtığın zamanlarda onun için de dua et. De ki Allah'ım onu hidayet et. Ona da dua et. Allah'ım onu ıslah et. Düzelsin, kalbine iman ver. <clears throat> Ona da dua et. Peygamber Efendimiz kendisine kılıç çekenlere dahi dua ederdi. Allah'ım onları hidayet et diye onlara da dua ederdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyuruyor ki, 3 günden fazla din kardeşine küsülü kalan kimse o halde ölürse cehennemliktir. 3 günden fazla din kardeşine küsülü kalan kimse o halde ölürse, yani küsülü halde ölürse cehennem ehlidir. Tövbe etmemiz gerekir. Günahlarımızdan dolayı tövbe etmemiz gerekir. Bir ehl-i beyt dostuna karşı kalbimizde kin beslediğimizden dolayı tövbe etmemiz gerekir. Belki 3 günün sonunda ben barışmak için bir sürem olmayacak. Ecelim gelecek, öleceğim. Dünyadan gideceğim ve tövbe fırsatım olmayacak. Nereden bilebilirim? O yüzden 3 günü geçirmeden din kardeşlerimizle barışmamız ve tövbe etmemiz gerekir. Elbette <clears throat> kin gütmeme ve barışma meselesi şahsımızla alakalı olan konulardadır. Toplumsal meselelerde, vatan, bayrak meselelerinde, namus meselelerinde bu söz konusu değildir. Orada gereken yapılır. Yani eğer vatana göz koyan varsa o göz çıkarılır. Eğer dinimize, değerlerimize bir hakaret varsa orada ceza kesilir. O kendi yerinde. Benim bu anlattığım konular şahsımıza yapılan meselelerle alakalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyuruyor ki, iki kişiden, yani küsülü olan iki kişiden kim barışmak için önce hareket eder ve adım atarsa o cennet ehlidir. Evet, ilk önce davranmak ne kadar faziletlidir. Ben birine küstüm, ona fırsat vermeden ben hemen ilk adımı atmam lazım barışabilmek için.
Haklı da olsam, haksız da olsam barışmak için ilk adımı ben atarsam ben cennet ehliyim. <clears throat> Peki ben ilk adımı attım ve barışmak istedim ama karşı taraf <clears throat> burun kıvırdı, barışmak istemedi. O zaman ne olacak? O zaman da buyuruyor ki sen kardeşinle barışmak için adım attın ama o barışmak istemediyse mel'unun mel'un. İki defa buyuruyor ki o adam mel'undur, yani lanetlenmiştir. Lanetlenmiştir, lanetlenmiştir. Barışmaktan kaçan adam mel'undur. Mel'undur. Men terekel mira ve huve muhik buniye lehu beytun fi a'lel cenne. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim haklı olduğu halde tartışmaktan kaçınırsa, kavgadan, tartışmadan kaçınırsa, haklı olduğu halde kaçınırsa Allah onun için cennetin zirvesinde, en güzel yerinde bir ev yapar. Evet değerli izleyenler, bizler gerçekten kavgadan, tartışmadan, kalp kırmadan ciddi şekilde sakınıyor muyuz? Yani trafikte birisi geldi, arabamıza hafiften dokundu. Ne yapıyoruz orada? Hemen kavga gürültü peşinde miyiz? Yoksa en tatlı şekilde olayı çözme peşinde miyiz? Aile içerisinde eşimiz bize bir şey dedi, bize ters geldi. Hemen kavga gürültü peşinde miyiz? Yoksa olayı en tatlı şekilde çözme yoluna mı gidiyoruz? Bunların hepsi bizim için bir sınavdır. <clears throat> Allah'ın kameraları, melekler dört bir yanımızda her anımızı kaydediyor. Ve her an sınav halindeyiz. O zaman davranışlarımıza dikkat etmekle mükellefiz. Çocuklardaki dördüncü özellik, yarının rızkı için bugünden ağlamazlar. Yarın ben ne yiyeceğim? Acaba yarın annem babam bana bir şey verecek mi? Yoksa aç mı kalacağım diye çocuk düşünmez. Oturup bunun içinde ağlamaz. Bunun stresini yaşamaz. Annem var, babam var. Elbet bir şey verecekler, çocuklarını aç bırakmayacaklar. Düşüncesi bu. O zaman <clears throat> bizler de çocukların bu özelliğinden ders çıkarmalı, ibret almalı ve bütün tedbirlerimizi aldıktan sonra, planlarımızı yaptıktan sonra artık gerisini Allah'a bırakmalıyız.
Ben yapabileceğim her şeyi yaptım. Allah'ın rızık göndermesi için gerekli olan vesileler her neyse benim aklıma gelen vesileleri yaptım, uyguladım, tedbirimi aldım. Artık Allah'a bırakacağım. Bunun için streslenmeme, dertlenmeme, isyan etmeme gerek yok. Ya da 6 ay sonra ben ne yiyeceğim diye şimdiden oturup ağlamaya gerek yok. Bir yıl sonra ne yapacağım diye şimdiden düşünüp ağlamaya gerek yok. Evet, erkeğin ailesinin rızkı için tedirgin olması dahi ibadettir. Ama bütün tedbiri aldıktan sonra artık Allah'a bırak. Rızkı veren Allah'tır. Allah elbette ki bu rızkı gönderecektir. İnsan açgözlülük etmemelidir, tamahkarlık etmemelidir. Aksi halde huzursuz olur, strese girer. 6 ay sonrasının öğle yemeğini şimdiden düşünüp depresyona girer. Ve birçok depresyonlar, birçok psikolojik rahatsızlıklar geleceği düşünen insanlarda. Sen şimdiden tedbirini al, ne yapman gerekiyorsa yap, gerisini bırak Allah'a. <clears throat> Onu düşünmene gerek yok. Bir kıssa anlatırlar. Derler ki <clears throat> adamın bir tanesi bir serçeyi canlı olarak yakaladı. Bu serçeyi eve götüreceği zaman serçe dedi ki eğer beni bırakırsan çok kâra geçersin. Beni serbest bırak, çok kâra geçersin. Adam dedi, nasıl kâra geçeceğim? Dedi ki ben sana 3 tane çok önemli, çok değerli, senin hayatını değiştirecek söz söyleyeceğim. Eğer bu 3 önemli sözü dinlemek istiyorsan beni bırak. Adam dedi ki ya bıraktıktan sonra söylemezsen, kaçarsan ne olacak? Serçe dedi ki bir tanesini senin elindeyken söyleyeyim. İki tanesini de ağacın dalına konduğum zaman söyleyeyim. Adam tamam dedi. Serçe birinci cümlesini söyledi. <clears throat> Yitirdiğin şeyden dolayı üzülme. Bu birinci cümle. Yitirdiğin, kaybettiğin şeyden dolayı üzülme. Bir dünya malı üzülmeye değmez. Onu kaybettiysen kaybettin, bırak. Zaten bizimle beraber öbür dünyaya gelmeyecek dünya malı. Dünyaya çıplak geldik, çıplak da gidiyoruz. Hiçbir şeyi yanımızda getirmedik, hiçbir şeyi de yanımızda götürmeyeceğiz.
Adamın çok hoşuna gitti. Dedi ki hakikaten çok güzel bir cümle. Diğer cümlelerini merak ettim ve kuşu serbest bıraktı, serçeyi bıraktı. Serçe ağacın üzerine kondu. Ondan sonra dedi ki ikinci cümlemi söylüyorum. İmkansız olan şeye inanma. Bir şey imkansızsa ona inanma. Kim anlatırsa anlatsın. Adamın hoşuna gitti. Dedi çok güzel. Peki üçüncü cümlen nedir? Serçe dedi ki üçüncü cümleyi söylemeden önce sana bir şey söyleyeyim. Eğer beni bırakmasaydın şimdi çok zengin olacaktın. Çünkü benim karnımda her biri 250 gram ağırlığında iki tane altın yumurta var. Her biri 250 gram ağırlığında iki tane altın yumurta şu an benim karnımda. Eğer beni bırakmasaydın şimdi zengin olmuştun. Adam pişman oldu, başına dövdü. Keşke seni bırakmasaydım dedi. Sonra kuşa yöneldi. Dedi tamam, yumurtalar da gitti, altın da gitti, zenginlik de gitti. Bari üçüncü cümleyi söyle. Serçe dedi ki üçüncü cümleye gerek yok. İlk söylediğim iki cümleye amel etmedin ki sen. Ben sana ne dedim? Yitirdiğin şeye üzülme. Sen hemen üzüldün. İmkansız olana inanma dedim. Ama sen hemen inandın. Ben bir serçeyim. Benim ağırlığım zaten 250 gram değil. Benim karnımda iki tane 250 gramlık altın yumurta nasıl olsun? Dedi ve gitti. İnsanoğlu tamahkar olduğu zaman akıl çalışmaz. İnsanoğlu açgözlü olduğu zaman akıl çalışmaz. İman da çalışmaz. İman tamahkar adama ne yapsın? Akıl tamahkar adama ne yapsın? Adam kısa yoldan zengin olmayı kafaya koymuş, çalıyor, çırpıyor, helal haram demiyor, katıp karıştırıyor. Akıl buna ne yapsın? İman buna ne yapsın? Evet, son özelliği de söyleyeyim, sözümü toparlayayım. Çocuklardaki beşinci özellik de onlar kendi elleriyle yaptıkları şeyleri bozuyorlar ve yıkıyorlar. Yani bir çocuk düşünün, çamurdan kendisine bir ev yapmış, bir araba yapmış, herhangi bir şey yapmış. <clears throat> Annesi babası onu eve çağırdığı zaman saatlerce uğraştığı o şeye kendisi bir tekme vuruyor, onu bozuyor ve eve gidiyor. Ev saati geldi, oyun saati bitti, hadi eyvallah.
Hiç de üzülmüyor. Ben bunun için bir saat uğraştım demiyor. Bu neyin göstergesidir değerli izleyenler? Kalbinde dünya sevgisi yok. Yani yaptığı, biriktirdiği şeylerin sevgisini kalbinde taşımıyor. Peygamber Efendimiz işte bunu bize anlatmak istiyor. Sizler de çocuklar gibi olun. Yaptığınız, yakıştırdığınız, sahip olduğunuz mal mülke sevgi beslemeyin. Sahip olun ama sevgisini kalbinize yerleştirmeyin. Dünyadan ayrılırken kime ayrılık zor gelir? Kabir azabı dedikleri şey budur. Kabir azabı, kabir sıkması derler ya. Dünyadan ayrılık kabir azabıdır. İnsan ne kadar dünyaya bağlıysa bir o kadar kabir azabı çeker. Dünyaya bağlılığı olmayan, yani sevgi beslememiş olan kabir azabı da çekmez bu anlamda. Allah hepimizin akıbetini hayretsin ve çocuklarda olan bu beş özelliği hepimize nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun.